Güneşli bir Ankara sabahından herkese merhaba. ABB TV ekranların sevilen programı Sporda Hayat Var'la hoş geldiniz. Programımızda bu hafta çok özel bir konuğumuz var. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda şampiyon olarak hepimizi gururlandıran FOMGET Gençlik ve Spor Kulübü'nün milli güreşçisi Evin Demirhan Yavuz bizlerle. Evin, öncelikle teklifimizi kabul edip programımıza yer aldığı için teşekkür ediyorum. Hoş geldin yanımıza.
Hoş bulduk. Nazik davetiniz için ben de teşekkür ederim.
Evin, bize kendini anlatabilir misin? Evin Demirhan Yavuz kimdir?
Ben 1995 Siirt doğumluyum. Milli güreşçiyim. Ayrıca beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. 2009 yılında Siirt'te güreşe başladım. Ve Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında kazanmış olduğum 20 madalyayla birlikte Türk kadın güreş tarihinde en çok madalya alan isim oldum. Son Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olmam da ayrıca 3 farklı kategoride Avrupa şampiyonluğu yaşamış ilk ve tek kadın sporculuk unvanını getirdi bana. Bu şekilde.
Peki güreş sporuna nasıl merak sardın Evin?
Aslında benim güreşe merak salmam tesadüfen başladı. Kalabalık bir ailede büyüdüm. Aslında psikolojik olarak da hep böyle başarı isteyen, hırslı bir çocuktum, hareketli bir çocuktum. Karşıma güreş sporu çıktı. Bir arkadaşımın teşviğiyle başladım. Ve daha önce güreşi de bilmiyordum, görmemiştim, izlememiştim. Kadınların güreş yaptığını da bilmiyordum. Tesadüfen başlamış olduğum bu sporda şampiyon oldum.
Peki çevren güreş sporu yapmana ne diyor? Yani bir tepkileri falan var mı?
Tabii ki diğer güreş yapan kadın sporcularla kaderim aynı. İlk başta çevremizden hep tepki alıyoruz. Erkek sporu olarak bilindiği için kadın güreşine çok şaşırıyorlar ve tepki veriyorlar. Ben ilk başta zaten ailemden tepki almıştım. Daha sonra öğrenen çevremdekiler işte kadından güreşçi mi olur gibi söylemlerde bulunmuşlardı. Ama çok şükür bu tabuları yıktık. Şu anda en büyük destekçim ailem, çevremdekiler de çok destekliyor.
Peki bir sporcunun yapması gereken veya yapmaması gereken şeyler nelerdir sence bir sporcu olarak?
Artık bu sporu biz mesleğimiz olarak düşünüyoruz ve hayatımızın çok büyük bir bölümünde yer ediniyor. O yüzden çok disiplinli olmak zorundayız. Yılın belli bir zamanlarında çok kısa bir dinlenmelerimiz oluyor ama yaptığımız spordan hiçbir zaman kopmamamız gerekiyor. Beslenmemiz, dinlenmemiz ve çalışmalarımız artık çok profesyonelce olması gerekiyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor hayatımıza çünkü çok ciddi bir iş yapıyoruz, hassas bir iş yapıyoruz. Çünkü sürekli denge değişebiliyor. Çünkü bir insana karşı mücadele ediyoruz. O yüzden her zaman hazır olmamız gerekiyor. Motivasyonumuzu hep korumamız lazım. Bu şekilde.
Peki antrenman temponuz nasıl geçiyor? Haftada kaç antrenman yapıyorsunuz mesela?
Antrenmanımız çok yoğun geçiyor. Özellikle dönem dönem maç dönemleri, hazırlık dönemleri gibi farklı dönemlerimiz var. Burada da antrenman programlarımız değişiyor. Genelde bizler milli takım kamplarında ve kulüplerimizde antrenman yapıyoruz. O zaman da genelde haftanın 6 günü antrenmanımız var. Bunun 4 günü çift antrenman oluyor. Çift antrenmanlarımızda da işte sabah ve akşam olmak üzere toplamda en az 6 saati bulacak şekilde çalışıyoruz. Baktığımızda haftada 30 saati bulan bir antrenman programımız var. Maç dönemleri ve hazırlık dönemleri farklı geçiyor ama genel olarak çok yoğun bir tempoyla çalışıyoruz.
Ne güzel. Peki biraz da şey gelelim. Bu Macaristan'daki şampiyonada şampiyon oldun ve Türk bayrağını göndererek hepimizi gururlandırdın. O an neler hissettin?
Şöyle söylemeliyim, ben aslında güreşe başladığım günden beri hep şampiyonluklar yaşadım. Dediğim gibi birçok Avrupa Dünya Şampiyonalarında ülkemi temsil ettim, güzel sonuçlar elde ettim. Ama büyükler kategorisinde hiç altın madalyam yoktu. Ve en son 2017'de dünya şampiyonu olmuştum ve aradan uzun bir zaman geçmişti. Aslında bizi en çok motive eden şey maçtan sonra İstiklal Marşımızı okutmak, bayrakla tur atmak. Hep bunun hayaliyle yıllarca çalıştım. Bu hayalime kavuştuğum anda da çok mutlu ve gururlu hissettim. Çünkü Türk halkı, milletimiz, devletimiz, ülkemiz bunu hak ediyor. En zirvede temsil etmemiz ve İstiklal Marşımızı okutmamız her alanda en iyisi olmamız gerekiyor. Bunu başardığım için çok mutluydum. İnşallah bunu Dünya Şampiyonası'nda ve olimpiyatlarda da tekrar ederim.
Peki şampiyon olduktan sonra hayatına ne gibi değişiklikler oldu?
Gerçekten şampiyon olduktan sonra devlet büyüklerimizden, Sayın Cumhurbaşkanımız olsun, bakanlarımız olsun, belediye başkanımız olsun, gerek mesaj olarak gerek de arayarak bizleri tebrik ettiler. Bunlar benim hayatımda büyük bir yer aslında. Onların bu bizi tebrik etmesi, destek vermesi, değer vermesi. Şampiyon olduktan sonra bunlarla karşılaştım. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde güzel bir karşılama töreni gerçekleşti. Birçok devlet büyüğümüz makamına davet ediyor, tebrik ediyor. Şu anda yavaş yavaş birçok değişim gerçekleşti gerçekten. Ankara Büyükşehir Belediyesi FOMGET Spor Kulübü'ne de teşekkür ediyorum. Hala da benim için ne yapabiliriz diye uğraşıyorlar. Daha değişimler devam ediyor. İnşallah çok daha güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Evin değerli katılımları için teşekkür ediyorum. Kariyerindeki başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Değerli izleyiciler, FOMGET Gençlik ve Spor Kulübü'nün milli güreşçisi Evin'le yaptığımız bu hoş sohbetin sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.